Evet, size bugün e, LogoGo'yu anlatacağım. LogoGo'da firma e, kurmak için GoSS'yi kullanacağız. Go'da da firmanın içindeki işlemleri yapacağız. Normal faaliyet günündeki yapılan işlemleri. GoSS'ye girelim. Firmamızı kuralım ilk önce. GoSS'ye girdiğim zaman karşımıza gelen ekranda logo, kullanıcı adı logo olacak. Şifremiz de logo olacak büyük harflerle. Gelen ekranda yönetim diyorum. Yönetimden terminal ayarlayabiliriz ilk önce denetimden. Deneme diye bir terminal oluşturmuşum ben. Siz de terminali ilk önce oluşturmanız gerekiyor. Logoyu kurduktan sonra. Terminal oluşturduktan sonra firmalara girelim. Firmalarda sağ tıklayıp boş ekranda firmalarımızı göreceksiniz. Sağ tıklayıp ekle diyoruz. Ve karşıma e, yeni firmamızın ismini gireceğimiz alan geliyor. Buraya ne yazalım? Ee, okul L T D Ş T I diyelim. Klasörün adı bu olacaktır. Şirketin ünvanı da aynısına girelim. Detaylar kısmından bilgileri, şirketi, kuracağımız şirketin bilgilerini detaylı bir şekilde kaydedebiliriz. Detaylar kısmında görüyorsunuz. Genel bilgilerimizi buraya kaydediyoruz. Mali müşavir kısmını, çalışma bilgilerini buraya giriyoruz. Ben burada sadece cumartesi ve pazarı değiştiriyorum. Genel işlemleri hiçbirine müdahale etmiyorum. Kaydet diyorum. Dosya oluşturulmasını istiyor musun? Oluşturuyoruz dosyamızı. Standart plan oluştu. Tamam diyoruz buraya da. Buna tamam diyoruz. Firmamız kurulmuş oldu. Firmamız kurulduktan sonra bir dönem eklememiz gerekiyor. Dönemleri içi boş olduğu için. Dönemlerde sağ tıklayıp ekle diyorum. iki bin on altı dönemini ekliyorum. Kaydet diyorum. Ve şu anda iki bin on altı dönemini ekliyor. Dönem ekledikten sonra bu eksi kısmı artı olacaktır. Şu anda eklemekle uğraşmak uğraşıyor. Birazdan aktif hale gelecek. Evet, şu anda dönemimiz aktif hale geldi. Bunu çalışma dönemi olarak işaretleyelim. Mesela birçok dönemimiz olabilir. iki bin on altıyı aktif ediyorum ben şimdi çalışma dönemi. Aktif hale getirdim. Yanına yıldız işareti oluyor. Çalıştığımız zaman bu dönemden çalışacaktır. Firmamızı tekrar sağ tıklıyoruz firmamızdan. Mali dönemden bağımsız olarak çalışmayı işaretliyorum. Ki sorun yaşamayalım. Yine sağ tıklıyorum. Standart kayıt numarası oluşturmasını istiyorum.
Standart kayıt numaralarını da oluşturdu. Yani e, faturalarımız, irsaliyelerimizin kodları kendisi otomatik verecektir irsaliye numaralarını. Dosyayı tekrardan oluşturalım ki bütün sisteme yaptığımız ayarlar geçsin diye. Aynı şekilde devam ediyorum. Tamam. Ve şu anda firmamız kurulmuş bir şekilde geldi karşımıza. Evet, başka türlü de firma kurabiliriz. Firma tanıtım sihirbazı. Firmalardan değil de firma tanımlama sihirbazı var. Ona tıklıyoruz. Sihirbazdan kendisi adım adım bize firmanın istediğimiz ayarlarını yaptıracak bize. Öğrenciler genelde bundan yola çıkarak firma kuruyor. Otomatik olarak firma numarası gelsin diyoruz. Burada da okul iki diyorum. Okul iki L T D Ş T I yapıyorum. Tek hesap planı oluşturulsun. İleri diyorum. Buradaki ayarlamalarımızı da ellemiyorum. Çalışma dönemi cumartesi pazar günlerinde dahil ediyorum buna. Birim kuruş hanesinde son iki hanesi, son beş hanesi oluyor. Virgülden sonra beş hane veriyor. Ben buraya iki hane diyorum. Kuruşlar iki haneli olacağı için. İleri diyorum. K D V'lerimiz hesap kodu, K D V kasanın hesap kodu yüz olacak. Bunları geçiyorum. Yapacağımız başka işlem yok. Aktif çalışma dönemi olarak iki bin on altıyı kendisi otomatik oluşturuyor. Ve son deyip şirketimiz kendi kendine oluşturulacaktır. Öteki türlü kendimiz elle tek tek yaparken burada adım adım hepsi karşımıza çıkıp ve kayıtları bir şekilde bir anda bitirebiliyoruz. Evet, şu anda kuruluyor firmamız. Kurulum başarıyla tamamlanmıştır diyor. Firmalarımızı kurduk. İki tane firmamızı. Buradan çıkıyorum. GoSS ile artık işimiz yok. Go'ya gireceğiz. Firmamızı burada işlemlerini gerçekleştireceğiz. Go penceresi açıldı. Şimdi küçük bir ekran gelecek karşımıza. Evet. Go geldi. Gene şifremiz, kullanıcı adımız Go, logo. Şifremiz de logo olacak. Firmamızı şuradan kodunu biliyorsanız direkt yazıyorsunuz ya da şuradan üç noktaya tıklayıp hangi firmaya girmek istiyorsanız oluşturduğumuz bir firmaya giriyorum. Ve tamam deyip içine giriyorum firmamızın. Evet, gördüğünüz gibi ekran geliyor karşımıza yavaş yavaş. Kısa yol penceresini kapattıktan sonra firmamızın içindeki işlemleri gerçekleştirebiliriz bundan sonrasında.